Herkese merhabalar arkadaşlar. 7. Sınıf TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni bir seriye başlayacağız. Serimizin adı Osmanlı Padişahları. Osmanlı Padişahları serimizde herhangi bir Osmanlı padişahının kendi döneminde yapmış olduğu gelişmelere bakacağız. O zaman haydi başlayalım. Bu arada attığım videolardan anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz like butonuna basıp yorumlarda görüşünüzü belirtmeyi de unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü padişahımız YILDIRIM BAYEZİD. İlk olarak Yıldırım Bayezid'in ailesiyle ilgili bilgilerle başlayalım. Yıldırım Bayezid'in babası 1. Murat. 1. Murat Osmanlı'nın bir padişahıdır ve Osmanlı'nın 3. padişahıdır. Yıldırım Bayezid'in annesi de Gülçiçek Hatun'dur. Gülçiçek Hatun Yıldırım Bayezid'in annesidir. Yıldırım Bayezid 1389 ile 1402 yılları arasında hükümdarlık yapmıştır. O zaman Yıldırım Bayezid'in kendi döneminde yapmış olduğu gelişmelere bakalım. Yıldırım Bayezid İstanbul'u kuşattı ve bunun için Anadolu Hisarı'nı yaptırdı. Yani bir gün Anadolu Hisarı'nın yanından geçerken acaba Anadolu Hisarı'nı kim yaptırdı diye düşünürseniz cevabı Yıldırım Bayezid. Yıldırım Bayezid Niğbolu Savaşı'nda Haçlı ordusunu mağlup etti. Niğbolu Savaşı 1396 yılında yapıldı. Böylece Bulgaristan Osmanlı topraklarına dahil oldu. Anadolu'da Türk siyasi birliğini büyük oranda sağladı. Çünkü çok çaba sarf ediyordu. Timur Devleti ile Ankara Savaşı'nı 1402 yılında yaptı. Ancak yenildi. Yenilgi sonrasında Yıldırım Bayezid esir düştü ve Osmanlı'da Fetret devri başladı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümü kaçırmayın derim.